Selamlar arkadaşlar. Spektroskopi elektromanyetik ışımanın atomlar ile etkileşimini inceleyen bilim dalı gibi düşünebilirsiniz. Alt dal. Baryum frekansı 6 çarpı 10 üzeri 19 1 bölü saniye olan ışın yaymaktadır. Yayılan ışığın dalga boyu nedir diyor. Daha önceden formülden görmüştük arkadaşlar. Dalga boyu ışık hızı bölü frekansta. Şuradaki V'miz arkadaşlar fotonlarda frekans olarak kullanılır. Frekans saniyedeki dalga sayısıdır değil mi? Dalga sayısı ise örneğin kaç tane dalga var? Atıyorum burada 3 tane dalga var. Tepeden tepeden sayarsanız 3 tane. Dalga boyu tepeden tepeye kaç olsun? 2 olsun. Dalga boyuyla çarparsanız ışığın bir saniyede aldığı yolu bulursunuz. Yani frekansla, dalga sayısıyla dalga boyunu çarptığınız anda saniyede aldığınız yolu bulursunuz. Işık hızını yazıyoruz metre bölü saniye. Ondan sonra frekansımızı yazdık. Buradan arkadaşlar metre çıkar lambda. Tabi biz bunu angstrom dediğimiz birim var. 10 üzeri eksi 10 metre. Buna çevirdiğimiz anda 0,05 angstrom olmuş oluyor ışığın frekansı. Thomas Young ışığın dalga modelini ispatlamak için şu deneyi yapmış arkadaşlar. Şurada ışık kaynağımız var. K penceresi var burada. Şurada da iki tane K penceresi var. Işık buradan giriyor. Sonra buralarda arkadaşlar tekrar şeyler oluşuyor. Farklı gölgeler oluşuyor. Yani şuralarda şöyle alanlar oluşuyor. Yani karanlık ve aydınlık bölgeler oluşuyor. Işık dalgalarından her ikisinin, yani her ikisi dediği şuradan ve şuradan yayılan ışık dalgalarının, burada dalga olarak ışığın yayıldığını ispatlayacak ya bu Thomas dediğimiz adam. Bu iki taraftan gelen dalgaların her ikisinin çukur veya tepeleri örtüşürse, diyelim ki arkadaşlar K1, K2 şöyle gelsin. Her ikisinin çukur işte dalgaları bakın tepeleri tepeleri çukurları çukurları çakışırsa aydınlık bölge oluşur şu şekilde. Birinin tepesi diğerinin çukuru ile örtüşürse o zaman karanlık bölge olur. Yani birbirini söndürür arkadaşlar şu şekilde. Zaten su dalgalarında da öyle değil midir? Diyelim ki şurası havuz arkadaşlar. Bir şu noktadan bir de şu noktadan dalga oluşturuyorsunuz. Yani parmağınızı daldırıyorsunuz diyelim ki. Bu iki dalga geliyor tam şurada birbirleriyle karşılaşıyor, karışıyor. Karıştığı anda farklı bir dalga kırınımı oluşuyor değil mi? İşte ışığın da su dalgaları gibi dalgadan oluştuğunu burada göstermiş arkadaşlar bu deney. Işığın tanecikler halinde yayıldığını ilk ortaya atan Newton'dur. Bakın dalga modelinden farklı bu. Albert Einstein ışık hızıyla hareket eden kuantumlara, yani kuantum dediğimiz enerjiler, aslında ışık taneciklerinde enerji olduğu söyleniyor. Foton adını vermiş. Işık taneciklerine foton adını vermiş. Fotoelektrik etki ve siyah cisim ışıması ışığın tanecik modeli ile açıklanabilmiştir. Yani dalga modelinde arkadaşlar bu siyah cisim dediğimiz üzerine gelen bütün ışınları soğuran cisimlerin tanımı ve fotoelektrik tanımı yapılamamıştır dalga modelinde. Dolayısıyla tanecik modeli bu şekilde geliştirilmiştir. Planck kuantum kuramı var. Planck sabiti diye hep duyarız arkadaşlar. Bu nereden geliyor? Kuantumun taşıdığı enerji, yani ışık taneciğinin taşıdığı enerji neymiş? H çarpı H burada Planck sabiti. 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 joule saniye. H çarpı C bölü lambdaymış arkadaşlar. Burada C bölü lambdamız bizim neydi? Bir önceki örnekte görmüştük arkadaşlar. C bölü lambdamız frekansı veriyordu. Demek ki arkadaşlar frekansla Planck sabitini çarptığımız anda neyi veriyoruz? Işığın enerjisini veriyor. Dolayısıyla Planck sabit olduğu için bu kurama göre arkadaşlar enerji ışığın frekansıyla doğru orantılı olmuş oluyor. Şimdi fotoelektrik etki bir metal yüzeye düşürülen ışının, metal yüzeyine düşürülen ışının yüzeyden elektron koparması olaymış. Fotoelektrik. Yani ışınların arkadaşlar elektrik dediği elektrik elektron hareketiyle ilgili. Elektron hareketiyle ilgili elektrik. Foto dediğimizde ışıkla ilgili ışığın elektron kopardığını düşünün buradan. Işığın şiddeti artarsa koparılan elektronların sayısı artar. Yani ışığın şiddeti artması demek arkadaşlar taneciklerinin artması demektir. Yani gönderilen taneciklerin ya da dalgaların artması demektir. Bu ise koparılan elektron sayısını artar. Fakat enerjileri değişmez. Enerjileri neye bağlıydı arkadaşlar? Şu formüle göre enerjileri frekansına bağlı. Frekans artarsa elektronların hızı ve kinetik enerjileri artar diyor. Yani enerji artarsa, frekans artarsa, ışın frekansı, ışığın enerjisi artar. Buradaki ışıklar metal yüzeye çarpınca elektron koparacaktır. Yani enerjisini elektronlara aktaracaktır. Dolayısıyla elektronların da hızı dediğimiz kinetik enerjisi artacaktır.
Işığın girişim göstermesi dalga modeli ile açıklanabilmiştir. Yani biraz önce demiştik ki havuzda iki tane dalga kaynağı var. Bunlar bir noktada karışıyor. Yani birbirine girişim yapıyor arkadaşlar. Fotoelektrik olay ve siyah cisim ışıması tanecik yapısıyla açıklanabilmiştir. Yukarıda söylemiştik. Dalga boyları farklı olan ışınların kırılma açıları farklı olduğundan beyaz ışık prizmada geçirilirse renklere ayrılır diyor. Hep ilkokuldaki deneylerde biliyoruz. Bu prizma arkadaşlar, cam prizma. Işık geliyor, sonra gökkuşağı gibi bir sürü renklere ayrılıyor. Renklere ayrılmasının sebebi arkadaşlar dalga, yani kırılma indislerinin, yani ışınların, bu beyaz ışığın içerisindeki bir sürü ışıktan oluşuyor. Bu ışınların kırılma indisinin farklılığından dolayı ya da kırılma açıları diye de geçiyor bu. Bohr atom modeline göre her yörünge belli bir enerji düzeyine sahiptir. Yani şu atomun çekirdeği, şuralarda elektronlar var arkadaşlar yörüngelerde. Bunların her birinin enerji seviyesi, düzeyi farklıymış. Elektronlar en düşük enerji düzeyinde bulunur. Yani çekirdeğe en yakın bulunur. Madde ısıtıldığında, yani enerji verildiğinde dışarıdan, elektronlar daha yüksek enerji düzeyine geçer. Yani üst düzeylere geçer. Yüksek enerji düzeyinde bulunan elektron düşük enerji düzeyine inerse eğer, bu sefer de enerji açığa çıkacaktır. Enerji farkına eşit enerjide ışın yayar diyor. Yani bu enerji açığa çıkmasının bir göstergesi ışın yayması. Elektron yüksek enerjili bir katmandan n eşittir bir katmanla indiğinde, yani yukarıdan aşağı indiğinde mor ötesi, yani ultraviyole ışınlar yayıyormuş arkadaşlar. Evet, her yörüngede EN dediğimiz Joule şeklinde sabit bir enerji varmış her yörüngenin. Bu işte n kare ile orantılı. N arttıkça, bakın yörünge sayısı arttıkça bu enerji ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Örneğin n eşittir 5'ten n eşittir 1'e inen hidrojen atomunun elektronunun yapacağı ışımanın enerji frekansı nedir? Delta E'yi bulmamız lazım arkadaşlar. Burada E'miz nedir? Şu sabit zaten. Şunu alıyorum dışarı. 1 bölü n kareler var. 1 bölü 1'in karesi eksi 1 bölü 5'in karesi diyorum. Çünkü n ne yapıyor? 5'ten 1'e iniyor. Değil mi? Son. Bu son durum. Bu da ilk durum. Değil mi? Buradan yaptığımız arkadaşlar bu kadar joule çıkıyor. Enerji eşittir. Bu H çarpı frekans ya. H dediğimiz Planck sabiti. Bunu yazıyoruz, Planck sabitini. Enerjimizi yazdık. Buradan da frekansımızı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Demek ki bu açığa çıkan enerji bu kadar frekansta ne yapıyormuş? Işıma yapıyormuş.
De Broglie eşitsizliği var. Fotonun enerjisini hesaplarken Planck bağıntısını ve Einstein'ın enerji eşitliğini kullanmış. Yani biraz önce iki tane enerji bağıntısı vardı arkadaşlar. Bu neydi? Planck sabitiyle frekansın çarpımı ya da mc kare dediğimiz Einstein'ın meşhur formülü vardı. Buradaki kütle formülü. Bunu eşitleyince buradan arkadaşlar şunu dalga boyunu bunu bulmuş. Bu V hızıyla giden bir cismin, M kütleli bir cismin dalga boyunu bulurken bu formül kullanılıyor diyor. Şimdi diyeceksiniz ki buradaki V bu normalde frekans, bu niye hıza dönüştü diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada de Broglie dediğimiz bu adam arkadaşlar bunu frekansı hız olarak almış. Buradaki kütlesiz ışık parçasını ise kütleli diye kabul etmiş arkadaşlar. Böyle bu uyarlama yapmış. Zaten Einstein'ın mc kare formülünde kütle var, cisim var. Yani mc kare bir kütlenin enerjiye dönüşüm formülü diye de geçer arkadaşlar. Yani bir kütleyle ışık hızını çarparsanız bu işte ışık hızıyla giden bir cismin tamamen enerjiye dönüşmesini gösteriyor. Davidson ve Germer elektronların dalga özelliğini gösterdiklerini ispatlamışlar arkadaşlar ve dalga boylarını ölçmeyi başarmışlar elektronların. Kısa dalga boyu ışın fotonu ile elektron çarpıştığında kısa dalga boyu ışın fotonu ile elektron, yani foton ile elektron çarpışırsa ışın enerjisini, yani foton enerjisini elektrona aktarıyormuş. Elektrona aktarıyor ve elektronlar hareket yönü değişebilir. Zaten metal yüzeye de hatırlarsanız bir ışın gelirse bu metal yüzeyden elektron kopardığını söylemiştik değil mi? Enerjisini elektron aktardığını zaten belirtmiştik. Heisenberg belirsizlik ilkesine göre elektronun hızı ve yeri aynı anda hesaplanamaz diyor. Yani bu ve yapılan ölçümlerde daima bir belirsizlik vardır diyor. Yani bu belirsizliği tanımını bunu buluyor. Bu olarak bilin arkadaşlar. Hızı ve yeri aynı anda hesaplanamazmış. Bohr atom modelinde elektronun bulunduğu yer için yörünge tanımlaması kullanırken kuantum mekaniğinde orbital tanımlaması kullanılır. Bu zaten çoğu zaman arkadaşlar yörünge ile orbital aynı anlamda kullanılmıyor. Bu atom modellerinden kaynaklanıyormuş bu farklı. Baş kuantum sayısı n, elektron katmanının çekirdeğe olan uzaklığı ile ilgilidir. N eşittir birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman gibi sayısı arttıkça elektronun çekirdeğe uzaklığı ve potansiyel enerjisi artar diyor. Şu çekirdek gibi düşünün arkadaşlar. Şunlar katman. Uzaklaştıkça potansiyel enerji E potansiyel artıyormuş arkadaşlar. Yükselişe geçiyormuş.
Peki niye E potansiyeli artıyor derseniz, yani ben aslında şöyle fizikteki kütle çekimi hatırlarsanız buralarda elektron var. İşte buralarda elektron çekirdek tarafından çekiliyor. Kütle çekimine göre ne kadar yakın olursa aslında o kadar çok çekim kuvveti olur gibi ama şimdi burada da çok enerji olur gibi. Fakat potansiyel enerji nedir? Çekim kuvvetine karşı siz bir zıt kuvvet uygularsanız o kuvvetin yaptığı iş, değil mi? Çekim kuvveti olarak. Yani kısacası şöyle göstereyim. Bir yayınız var arkadaşlar. Yayınız var. Yayı sıkıştırdığınız anda buna potansiyel enerji uygulamış olursunuz. Ya da şöyle düşünün. Şu iki tane cismimiz var. Fizikte elektrikte bilirsiniz arkadaşlar. Artı Q eksi Q diyelim. İkisi birbirini çekiyor, değil mi? Şu sabit, burası sabit. Şimdi siz bu yükü alır uzaklaştırırsanız bu çekim kuvvetine karşı bir iş yapmış olursunuz. Dolayısıyla bu iş enerjinin korunum yasasına göre bunda potansiyel enerji olarak depolanacaktır. Yani aslında aralarındaki çekim kuvveti azalmıştır. Ama ne olmuştur? Potansiyel enerji olarak depolanmıştır. Burada da aynı. Çekirdek tarafından çekiliyor elektron. Elektronu siz uzaklaştırdığınız anda o çekim kuvvetine karşı iş yapıyorsunuz. Potansiyel enerji olarak depolanıyor ve yörüngeler arttıkça potansiyel enerji artıyor. Elektron evet, arttıkça elektron çekirdek uzaklığı ve potansiyel enerjisi artar. Açısal momentum kuantum sayısı L ile gösteriliyor. Bunlar da 0, 1, 2 diye gidiyor n-1'e kadar. Elektron bulutlarının şekillerini ve enerji seviyelerini belirtmekte kullanılır diyor. Orbitaller S, P, D, F dersek arkadaşlar bunları çok kullanacağız artık kimyada. S sharp'tan geliyor, keskin demek. P principal asıl, D diffuse yayılmış, F ise fundamental yani temel demekmiş. S, P, D, F, D. S'in kuantum sayısı 0, P'ninki 1, D'ninki 2, F'ninki de 3 olarak bileceğiz arkadaşlar. Yani bunlar enerji seviyelerini belirtmekte kullanılırmış. Elektron çekirdek etrafında dönme hareketi dışında şu çekirdek, şu elektronlar bu etrafta dönme dışında bir de kendi ekseni etrafında da dönüyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla açısal momentuma ve manyetik momentuma sahiptir. Yani kendi ekseni etrafında bir dönen disk düşünün arkadaşlar. Bunun bir dönme momentumu var, değil mi? Manyetik momentuma sahiptir. Buna spin kuantum sayısı denir. MS olarak gösteriliyormuş.
Elektron kendi ekseni çevresinde saat yönünde dönüyorsa MS spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2 yukarı gösteriliyor. Saat yönü tersine dönüyorsa eksi 1 bölü 2 aşağı ok şeklinde gösteriliyor. Bir elektron iki spin değerinden birini alır. Yani ya aşağı yukarı ya yukarı olacaktır ya aşağı. Yani ya saat yönüne dönecektir ya da tersine dönecek. Zaten başka alternatif yok. Örneğin X1 atomu için arkadaşlar bu hidrojen muhtemelen değil mi? Atom numarası 1. 1s1 şeklinde dizilim. Bu baş kuantum sayısı, bu açısal momentum kuantum sayısı S için 0'dı hatırlarsanız. Bu ise arkadaşlar spin kuantum sayısı 1 ya da 1 bölü 2'dir diyor. Şöyle gösterirseniz bunun içerisinde iki tane gösterilebilir. Bu aşağıda olabilir arkadaşlar, yukarıda olabilir. İkisinden birisi. Şimdi devam ediyoruz. Temel haldeki bir atomda N2 enerji seviyesinde MS artı 1 bölü 2 olan en fazla kaç elektron vardır diyor. N eşittir 2 seviyesinde bulunan orbitalları çizersek 2s2 2p6 değil mi? Sonra zaten 3s2 geliyor. Bunu saymıyoruz. Buradan önce de 1s2 falan var. Bunu da saymıyoruz. Şimdi ise 2s2 2p6 şu 1, şurada da 3 tane kutucuk çiziyoruz P orbitalinde. Bu 2 olduğu için bir aşağı bir yukarı. Bu 6 olduğu için, şöyle yaparız. 1, 1, 1, sonra 1, 1, 1, 3 tane. Evet, hepsi de dolu olmuş olur. Zaten en fazla olduğu için, o en fazla kaç elektron var dediği için arkadaşlar hepsini dolduruyoruz. Bunların 4 tanesi aşağı, 4 tanesi yukarı. Yani 4 tanesi artı 1 bölü 2, 4 tanesi eksi 1 bölü 2 olacaktır. Dolayısıyla toplam cevap 4'tür. Atom çekirdeğinden uzaklaştıkça elektron yoğunluğu azalır diyor. Elektron çekirdek etrafında bir angstrom yarıçaplı kürede bulunma olasılığı %90'mış arkadaşlar. Yani elektron arkadaşlar çekirdekten uzaklaştıkça elektron yoğunluğu azalıyor. Baş kuantum sayısı arttıkça orbitalin büyüklüğü artar. Yani 1s, 2s. Bakın ikisi de s orbitali ama biri 1s, biri 2s. Yani baş kuantum sayısı fazlaysa daha büyük olacaktır. Orbitalin büyüklüğü. Tek elektronlu hidrojen atomunun en kararlı hali elektronun 1s orbitalinde yer aldığı halde, yani normal hal. Biz buna temel hal diyoruz. Elektron çekirdeğe en yakın haldedir ve çekirdek etrafında çok güçlü bir şekilde çekilir. Elektron daha yüksek enerji orbitallerde bulunursa uyarılmış hal denir. Yani arkadaşlar 1s1 değil de daha yukarılarda orbitallerde olduğu zaman bu uyarılmış halmiş. Yani normal bir hal değil arkadaşlar.
Elektron katman dizilimi 2n kare sayısı kadar yörüngenin alabileceği maksimum elektron sayısını verir diyor. 2n kare sayısı. Örneğin N3 için 3 kere 2 9, 18 tane elektron varmış 3. katmanda. Son katmanda en fazla 8 elektron bulunur diyor. Son katmanda en fazla 8 elektron bulunur. İçten dışa doğru katmanlar doldurulur. Örneğin K19'da bakın 2 diyoruz. Birinci katmanda 2 tane olur. 1'in karesi çarpı 2, 2. 2'nin karesi 4, 8 olur. 3'ün karesi 9, 18 olur. 18 tabi böyle 8 olacağı için son katmanda en fazla 8 elektron bulunur diyor. İçten dışa doğru katmanlar doldurulur. Arta kalan elektronlar 9 veya 10 ise 8 içeride kalan biri dışarıda olacak. 2, evet 1 veya ikisi son katmana, 10'dan fazla ise kalan elektron ikisi son katmana, kalanlar içeriye yerleştirilir. Örneğin arkadaşlar burada 19 ya 2, 8 yerleştirerek 10, 9 tane kaldı. 9 tane 8 ya da artan elektronlar 9 veya 10 ise bizim burada 9, 8'i içeri kalan biri dışarı. Bakın 8'i içeri kalan biri dışarı. 21 diyor. Burada 10 diyoruz. 11 tane kalıyor arkadaşlar. 11 tane ise yani 10'dan fazla ise ikisi son katmana, ikisi burada. Geriye kalanı içeri yerleştiriliyor. Dolayısıyla son katmanda yine 8'den aşağı elektron olmuş oluyor. Yani kısacası arkadaşlar en sonda 8'den aşağı olacak. 2, 2, 2. Ve şurada bu şekilde yerleştirdikten sonra arkadaşlar arta kalan eğer 10'dan fazlaysa ikisi son katmana, kalanlar içeri yerleştiriliyor. Burada bakalım 8, 2 daha 10, 13 tane 10'dan fazla olduğu için ikisi son katmana, gerisi 11 tanesi içeri yerleştiriliyor. Son katmandaki elektron sayısı atomun değerlik elektron sayısını verir. Değerlik elektron sayısı atomun A grubu cinsinden periyodik tablodaki grup numarasını verir. Periyodik tabloyu şöyle hatırlarsanız arkadaşlar şöyle. Şurası 1A grubu, 2A grubu, şurada 3A, 4A, 5A. Şuralar bakın A gruplarıydı. Şuralar ve şuralar A gruplarıydı.
Evet, dere elektron sayısı atomun A grubu cinsinden periyotta grup numarasını verir. Katman sayısı ise periyodunu verir. Şuralarda bakın periyottu. Buralarda katman sayısıymış. Modelin kuralına göre N artı L değeri, bu kuantumda hatırlarsınız açısal kuantum değeri eşit olduğu halde büyük N değerine sahip orbitalin enerjisi daha yüksektir diyor. Orbitalin genel enerji sıralaması şu şekildeymiş. Zaten kimyada çok ezberleriz bunu. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14 gibi bu şekilde devam ediyor. Bakın 1s için hesap edelim. N artı L'sini. N'i ne? 1. Zaten N şuradaki katsayılar. Baştaki katsayılar. N'i 1, L'si kaç? S'nin L'si 0'dı. P'nin L'si 1'di. P'nin L'si 1'di. Bakın bu şekilde hesapladığınız anda 1, 2, 3, 3, 4 diye gidiyor. Bakın şu ikisi eşit. İkisi eşit ama 3'ün N değeri fazla olduğu için 3S 2P'den sonraya gelecektir. Yani 3S 2P'den niye sonra geliyormuş? Çünkü bu ikisinin N artı L değeri eşit ama N değeri bunun daha fazla. Onun için bunun enerjisi daha fazla arkadaşlar. Örnek vermiş. Şunların enerjilerini sıralayın diyor. Bakın 2P, 2 artı P'nin 2 kaçtı? 1'di kuantumu. 4 artı S'nin 2 0'dı. 5 artı P'nin 2 1'di. 3 artı D'nin 2 2'ydi. 4 artı F'nin 2 3'tü. S, P, D, F derseniz 0, 1, 2, 3. F'nin 2 bakın 3'tü. Buradan 7 olur. N dikkat ederseniz bakın 4F hepsinden daha fazla 7 değeri. 4F'nin enerjisi hepsinden daha fazla. Onun için 4F en sonda arkadaşlar. Bu şekilde. Elektron orbitallerini dizilim şemasına geçersek yavaş yavaş temel enerji düzeyi 1, 2, 3 K, L, M, N bu şekilde sıralamış bakın. Şöyle bir tablo var. Bu tabloyu da ezberleyebilirseniz eğer işinizi çok kolaylaştırıyor. Yani enerji seviyelerini hiç ezberlemeden enerji seviyelerinde bu oklarla bulabilirsiniz. Aşağı ok, yana ok. Böyle, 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 böyle. Bakın şöyle hep zikzak çiziyor. Böyle hep zikzakla gidiyor. Şunların yerlerini ezberlemek önemli arkadaşlar. Örneğin 3. enerji düzeyinde SPD var. 4. enerji düzeyinde SPD yine bakın. SPDF pardon. Şu şekilde SPDF var. 5. enerji düzeyinde SPDF yine var. Şimdi bu okları takip edelim. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 3t10, Ondan sonra arkadaşlar 4. Bakın 4P6, 5S2, 5S2'den sonra bakın 5P'ye geçmiyor. Ne yapıyor? 5S2'den sonra 4D10'a geçiyor. Peki yukarıda var mıydı? 5S2'den sonra bakın 5S2'den sonra 4D10'a gidiyor. Şuradan da bulabilirsiniz. 5S2'den sonra yukarı gidiyor ne? 4D10'a gidiyor. Evet, Hund kuralına göre örneğin C6 atom numarası karbon 6. 1S2, 2S2, 2P2 bunların elektron yerleşimine bakalım. 2 tane yerleştiriyoruz altlı üstü. 2 tane yerleştiriyoruz altlı üstü. 2 tane olduğu için sırasıyla 1, 1 yerleştirdik yukarı doğru saat yönüne dönüyor. Sonra diğeri boş. Yine 7 şeyle atom numaralı azot var bakın. Helyum 2'den 2'nin üzerine sayıyoruz. 2'nin üzerine 4, 3 daha 7 yapıyor. Şimdi burayı 2 bu şekilde 2, 3 dediğimiz anda üçerli yerleştiriyoruz. Şu şekilde yerleştirilme yanlış arkadaşlar. Diyelim ki birini zıt yerleştirirsek olmaz. Yani önce yukarı yönlüleri yerleştiriyoruz. Sonra aşağı yönlere bakıyoruz. Ve yerleştirirken biri boşken arkadaşlar, kutucukların biri boşken orbitaller birine iki tane elektron yerleştiremiyoruz. Bir tane kutucuğa. Önce hepsini teker teker doldurmamız gerekiyor. Ona da dikkat ediyoruz. Küresel simetri dediğimiz bir sistem var. Bir atomun son orbitalinin yarı dolu veya tam dolu olmasıdır. Yani yarı dolu dediği şu, yarı dolu, tam dolu dediği ise şu, iki tane. Örneğin S2, P6, D10, F14 olursa tam dolu hepsi. Son orbitalleri. S1, P3, D5, F7 olursa bazı durumları ise yarı dolu durumlardır. Bazı atomlar küresel simetri kararlılığına, bu bir kararlılıkmış arkadaşlar, unutmayın. Ulaşabilmek için elektron dizi değişikliğine uğrar diyor arkadaşlar. Yani bakın normalde krom 24, 18'in üzerine sayıyoruz. 2, 4, 6 daha sayarsanız 24 yapıyor. 4s2, 3d4. Normalde böyle olması gerekiyor değil mi sırayla? Bu şekilde. Ama ne yapmış? Buradaki teki doldurmak için, bu teki doldurmak hepsinin yarım dolu ya da tam dolu olması bir kararlılık olduğu için buradaki ne yapmış? Elektron buraya gelmiş. Yani Cr24'ün dizilimi bu şekilde arkadaşlar. Bu istisna durumlardan birisi. Bu işte kararlılıktan dolayı oluyor. Şu simetri, küresel simetri kararlılığından dolayı. Yine bakır bakın 29, 18'in üzerine 11 ekliyorsunuz 29. Bu şekilde olması gerekirken önce hepsini birer yerleştirmiş, sonra ikincileri yerleştirmiş. Bakın ne oluyor? Bu yarım kalmış. Buradan ne yapıyor? Bir tanesi geliyor. Bu şekilde hale ulaşmış.